Soğuk, sessiz ve sonsuz bir beyazlık, Antarktika. İnsanlığın adım atamadığı, dünyanın en gizemli yeri ama bu buzların altında kimsenin bilmediği bir şey yatıyor olabilir. Uydu görüntülerinde görülen dev yapılar, yerin altındaki sıcak göller ve erişilemez bölge ilan edilen alanlar. Peki neden Antarktika'nın bazı yerlerine girilmesi yasak ve neden tüm büyük ülkeler orada gizli üsler kurdu? Buzların altına saklanan bir başka dünya mı var? Antarktika'nın yüzeyi yaklaşık 4 kilometre kalınlığında buzla kaplı. Bu buzların altında neler olduğu uzun yıllar boyunca sadece bir tahmindi. Ta ki 2018 yılında NASA'nın radar sistemleri buz tabakalarının altında dağlar, vadiler ve nehirler tespit edene kadar. Evet, doğru duydunuz, yerin 4 kilometre altındaki buz tabakasında tıpkı yüzeydeki gibi dağlar, göller ve akarsular var. Bilim insanları bu devasa yer altı sistemine Gamburtsev Dağları adını verdi. Ancak asıl gizem bundan sonra başladı. Çünkü o dağların sıcaklığı beklenenden çok daha yüksekti ve orada sıvı halde su vardı. Peki nasıl oluyor da donmuş bir kıtanın altında sıvı su bulunabiliyor? Cevap Lake Vostok adı verilen dev yeraltı gölünde saklı. Yaklaşık 2500 metre buz tabakasının altında bulunan bu göl 15 milyon yıldır güneş görmemiş durumda. Bilim insanları gölden örnekler almayı başardığında içinde hiç bilinmeyen mikroorganizmalar buldular. Bu, dünyada başka hiçbir yerde bulunmayan yaşam formlarının hala orada, karanlıkta yaşıyor olabileceği anlamına geliyor. Ama bazı araştırmacılar bulguların gizlendiğini iddia ediyor. Çünkü Lake Vostok çevresi 1950'li yıllardan bu yana tamamen askeri bölge olarak koruma altında ve orada yapılan çalışmaların çoğu hiçbir zaman kamuya açıklanmadı. 1938 yılında İkinci Dünya Savaşı sırasında Naziler Yeni Berlin adını verdikleri gizli bir üs kurmak için Antarktika'ya bir keşif ekibi gönderdi. Arşivlerde bu görevin adı Neuschwabenland olarak geçiyor. Peki Naziler donmuş bir kıtada ne arıyordu? Bazı teorilere göre orada eski bir medeniyetin kalıntılarını bulmuşlardı. Hatta bazı belgelerde buzların altında devasa tüneller ve sıcak mağaralar keşfedildiği yazıyor. Bu mağaraların içinde ise 20 dereceye kadar çıkan doğal sıcaklıklar var. Bazı araştırmacılar bu bölgelerde Nazilerin savaşın son yıllarında gizli deney üsleri kurduğunu, hatta savaş sonrası bazı bilim insanlarının oraya kaçtığını iddia ediyor. Gerçek mi kurgu mu bilinmez. Ama 1950'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri Antarktika'ya büyük bir askeri operasyon düzenledi. Adı Operation High Jump. Amiral Richard Byrd liderliğindeki bu dev operasyon 13 gemi, 33 uçak ve 4700 askerle gerçekleştirildi. Resmi olarak araştırma ve eğitim operasyonu olarak tanıtılsa da bazı kaynaklar bunun aslında Nazilerin gizli üssünü bulma operasyonu olduğunu öne sürüyor.
Operasyon planlanandan aylar önce aniden sona erdi. Byrd döndüğünde sadece şu cümleyi söyledi: "Amerika, kutuplardan gelen bir tehdide hazırlanmalı." Bu söz yıllardır tartışılıyor. Gerçekten buzların altından bir tehdit mi geldi? Yoksa Byrd, insanlık tarihinin saklı bir bölümünü mü gördü? Günümüzde bile Antarktika'nın belirli bölgelerine girmek kesinlikle yasak. 1959 yılında imzalanan Antarktika Antlaşması'na göre kıta sadece barışçıl bilimsel çalışmalar için kullanılabilir. Ancak bu anlaşmayı imzalayan 50'den fazla ülkenin gizli laboratuvarlar kurduğu iddia ediliyor. Uydu görüntülerinde simetrik yapılar, yüzey altında metalik cisimler ve tünel benzeri oluşumlar defalarca görüntülendi. Hatta bazı araştırmacılar buz tabakalarının altında antik bir şehir kalıntısı veya uzaylı kökenli yapılar olduğunu düşünüyor. Bilim insanları ise bu iddiaları reddediyor ama her yeni radar görüntüsü soruları daha da artırıyor. Antarktika hala insanlığın son büyük bilinmezi. Belki de buzların altında gerçekten eski bir uygarlığın kalıntıları var. Belki de orası yeryüzünün sakladığı son sır. Peki sen ne düşünüyorsun? Antarktika'nın altındaki gizli dünya gerçekten var mı? Yoksa bu sadece insan hayal gücünün bir oyunu mu? Yorumlarda fikirlerini yaz, tartışalım. Eğer bu gizemli yolculuğu beğendiysen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni keşiflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda buzların altından daha da derine iniyoruz.